Merhaba arkadaşlar, Mirac Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün metodolojinin Teaching English to Young Learners dersiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teaching English to Young Learners'a baktığımız zaman, yani çocuklar diğer yaş gruplarından farklı öğrenme şekillerine sahiplerdir. Önce Young Learners'ların bir özelliklerine göz atalım. Short attention span'leri vardır, yani dikkat süreleri kısadır. Keşfederek öğrenirler. Oyunlar, şarkılar etkilidir. Hayal güçleri gelişmiştir diyebiliriz. Renkli ve canlı materyaller ilgilerini çeker. Enerjiklerdir, meraklılardır, indüktif öğrenirler, yani çıkarım yaparlar, didaktif öğrenmezler. Model alırlar, taklit ederler, özellikle öğretmenlerini. Çevrenin, sınıf ortamının onlara uygun olması gerekir. Onların hazır bulunuşluklarına, ilgilerine, ihtiyaçlarına karşılık olması gerekir. Soyut yani abstract ifadeleri anlayamazlar. Young Learners'lar ikiye ayrılır aslında. Very Young Learners ve Older Young Learners. Very Young Learners'lar beş ve yedi arasıdır. Older'lar ise sekiz ve on iki arasıdır. Very Young Learners'ların özelliklerine bakacak olursak, gerçek dünya ile kurguyu ayırt edemezler. Hala ana dil öğrenimi bitmemiştir. Hem ana dili hem second language learning'i ilerletirler. Güvende hissetmek isterler. Kuralların farkındalardır. Antonim yani zıt anlam bilmezler. Somut, konkret yaşantılarla öğrenirler. Yaparak yaşayarak bir şeyleri fark ederler. Aynı zamanda görseller onların en çok ilgisini çeken materyallerden biridir diyebiliriz. Older Young Learners'lar yani sekiz on iki yaş arası soyut kavramları daha onlara göre daha fazla anlayabilirler. Gerçek ile kurguyu ayırt edebilirler. İşbirliğinden hoşlanırlar. Aynı zamanda da sosyal becerileri gelişmiştir diyebiliriz. Kullanılan dil, materyal, ortam çocuğun bilişsel, duysal becerilerine uygun olmalıdır. Bizim burada motherly speech dediğimiz bir kavram var. Diğer isimleri caretaker speech, caregiver speech, child directed talk falan diyebiliriz bunlara. Motherly speech'te konuşma hızı oldukça yavaştır, ses tonu fazladır, beden dili kullanılır. Karmaşık yapılar kullanmadan daha kısa ve sade cümleler kullanılır. Tekrarlar yapılır. Telaffuz daha belirgindir. Yani bir annenin çocuğuyla nasıl konuşuyorsa motherly speech zaten oradan geliyor. O tarzda öğretme şekli vardır. Mesela ikinci sınıfların İngilizce dersine girdiğinizi düşünün. Onlara kullandığınız dille sekizinci sınıf ya da daha fazla lise diyelim. Liseye kullandığınız dil aynı değildir. Çünkü konuşma hızımız yavaştır, ses tonumuz fazladır, beden dilini çok fazla kullanırız. Karmaşık yapılar yerine kısa ve sade cümleler kullanırız. Tekrarlar yaparız, telaffuzumuz daha belirgindir. Yani biz bunlara motherly speech adını veririz.
Cognitive development dediğimiz bir kavram var. Cognitive deyince zaten aklınıza direkt Piaget geliyor. Bilişsel kuram demektir. Çocuklar Piaget'e göre analiz ederek, kafasındaki şemaları kullanarak öğrenirler. Bu yılın çıkmış sınav sorusuydu. Piaget'in şema kavramı çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Öğrenme somut deneyimlerle gerçekleşir. Çocuklar öğrenirken aktif olmalı, problem çözmelidir. Bilişsel gelişim aynı zamanda iki şekilde gerçekleşir diyebiliriz. Birincisi assimilation, ikincisi accommodation. Asimilasyon, assimilation dediğimiz kavram özümlemedir. Eğitim bilimleri dersinde de çok karşımıza çıkıyor. Accommodation dediğimiz kavram ise uyumsamadır. Çocuğun yeni öğrendiği bilgiyi kendisinde var olan şemanın içine yerleştirmesine biz assimilation, asimilasyon adını veririz. Çocuk hayvanlardan sadece kediyi biliyor diyelim dört ayaklı olarak. Çocuk bir köpekle karşılaştığında köpeğe de aa kedi demesi. Bu aslında onun bir asimilasyon yapmasıdır, özümlemesidir. Ama yeni karşılaştığı durumu anlayabilmek için yeni şema oluşturması. Mesela çocuğun köpeği gördüğünde köpeği kedi olarak algılamayıp da köpeğin de kediden farklı bir hayvan olduğunu fark etmesi, onu anlayabilmesi için yeni şema oluşturması gerekiyor. Yani köpekle kedinin farklı hayvanlar olduğunu bildiği zaman, yeni şema oluşturduğu zaman biz buna uyumsama adını veririz. Accommodation deriz. Çocuk yeni bilgiyi edinmeden önce bir denge halindedir. Yeni bilgiyle kafası karışır, bir dengesizlik yaşar, sonra uyumsama yaparak tekrar denge durumuna geçer. Biz buna assimilation, accommodation diyoruz. Stages of Piaget Cognitive Development. Yani bizim Piaget'in Cognitive Development'ın bazı aşamaları vardır. Birincisi Sensory Motor Stage, yani duysal motor dönemi. sıfır iki yaşları kapsar. Çocuğun hareketleri tamamen reflekse dayalıdır. Bebek kendini dış dünyadan ayırt edemez. Fiziksel davranış odaklıdır. Yani emme, tutma refleksleri vardır. Yani Sensory Motor Stage'de daha çok reflekse dayalıdır diyebiliriz. İkincisi Pre-Operational Stage, yani iki ve yedi yaş arası işlem öncesi dönem. Burada çocuk ben merkezli düşünür. Buradaki en bilindik kavram egosentrik, egosentrik kavramıdır zaten. Dil öğrenmede çok yeteneklidir. Sürekli konuşur ama tek taraflıdır. Bilişsel olgunluğa ulaşmamıştır. Deyimleri, soyut kavramları anlayamaz. Biz buna işlem öncesi dönem adını veririz. Üçüncüsü Concrete Operational Stage, yani yedi on bir yaş arası somut işlemler dönemi. Somut işlemler dönemi yaşlarına da bakacak olursak zaten okul çağına denk gelir. Erken çocukluk dönemi diye adlandırırız. Çocuklar esnek düşünce yapılarına sahiptir. Somut öğrenmeler, concrete öğrenmeler baskındır. Çocuk yaparak, yaşayarak öğrenir. Dil somut ve iletişimsel bir araçtır. Parça bütün ilişkisini görmeye başlarlar somut işlemler döneminde. Dördüncüsü ve sonu olarak ise Formal Operational Stage, yani soyut işlemler dönemi. on iki ve üstü yaşı kapsar. Burada soyut işlemler dönemi adından da anlaşılacağı gibi soyut kavramları anlayıp kullanma becerilerine sahip olurlar. Ergenliğe yakın çocuklardır. Empati becerisi biraz gelişir. Dilin kurallarını anlamaya başlarlar diyebiliriz.
Bugünkü dersimizin burada sonuna geldik. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara veya Instagram hesabına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslerimize hızlıca erişebilirsiniz. Anlatılan derslerin notları Instagram hesabımızda post olarak yer alacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.